Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA yirmi bir Beşiktaş kariyere, kariyerine başlıyoruz hemen. Transferlere, transferler yapalım şimdi. yirmi dokuz milyonumuz var. Beşiktaş'ın kaleci sıkıntısı var. Hemen bir tane yaşlı bir tane kaleci alalım. Hmm. Evet, yazıyoruz hemen. Evet, de bunun değeri bu şey biraz onu al-, alıyoruz. Handanovic'i. Evet, hemen ekledik. Şimdi on iki ile on yedi arası diyor biz. Ersin'i verip üstüne para da vereceğiz arkadaşlar. Goalkeepers. Ersin Destanoğlu üstüne on milyon diyoruz. Hemen teklifimizi yaptık. Kabul ettiler. Şimdi bizim bir de geri kalan paramızda bek, bekimizle kanadımızı tekrar geri, geri almaya çalışacağız. Kiralıkları kiralıkları hemen geri satın alacağız hemen. Rozier. Hemen satın alma teklifi götürüyoruz. Evet, pahalıymış o da. Hemen bir on altı milyon teklif ediyorum. Ne diyor? yirmi yedi diyor. Kaleci alamayız mı böyle olursa? yirmi bir iki yüz diyoruz. Kabul ettiler. Evet, şimdi hemen Handanovic'i alalım. Handanovic. Sonra bir de Rozier'i de alacağız tekrar. Beke çünkü bayağı ihtiyacımız var. Böyle çok önemli dedik, kabul etti. Evet. Hayır diyoruz hemen. yetmiş iki milyon. Hemen şu bonus kaldırıyoruz. Daha çok maaş istediler. Tamam diyoruz. Hoş geldin takımımıza. Şimdi bu Santofers hemen Valentin Rosier'i de takımımıza geri getirelim. Öne, çok önemli dedi. Evet dedim.
dört yıl istedi arkadaşlar. Çok iyi. dört yıl daha bizde dursun. Hemen tabii ki böyle yapıyoruz. Sonra bir yirmi bin maaş teklif ettik. Aa, şaka gibi dedi. Nasıl şaka gibi der. Siliyoruz o zaman. Evet, o zaman şimdi bek arayışına geçeceğiz. Bekle kanat arayışına geçiyoruz hemen. Bekimize hmm, gençlerden bir kim biri. Hemen Max Aarons, Max Aarons diyoruz. Buna bir beş milyon teklif etsek reddeder herhalde. O yüzden bir yedi buçuk milyon teklif ederim. yedi beş yüz hemen teklif ettik. Daha çok istiyorlar. on iki yüz iki yirmi pay diyor. dokuz milyon payı kaldırıyoruz. Hemen teklif on beşe çıkıyorlar. Hemen on bir milyon diyeceğiz. Gençlerden devam ediyoruz. Hemen on bir milyon dedik. Bırakmıyorlar. on üç milyon diyelim o zaman hemen. on beş fazla. on üç buçuk milyon düşüneceğiz dedi. Neresini düşünüyor acaba ya? Hemen takvimde ekibini ilerleyelim. Takvimde hemen şuraya ilerledik. Evet, şimdi düşünmüşler mi? Hemen bakıyoruz. Transfer Hub diyoruz. on üç buçuğu kabul etmişler. Hemen görüşmemizi yapalım. Çok önemli, kabul etmeyebilir çünkü şu anda orada Rozier var. Ama kabul etti. dört yıl, evet. yetmiş filandır herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Ve Max Aarons takımımıza hoş geldin. yetmiş dört, tamam. Şimdi hemen şunları ayarlayalım. Ljajic. Cam yapalım Ljajic'i. Hemen biraz daha geriye çekip Hutchinson'ı C D M yapacağız ama ikisi C D M olmuyor. L C M yapsak bu hiç olmadı. Atiba'yı C D M, Souza'yı şuraya koysak L C M eksi dört, C M de eksi dört. Hemen bir adım gidince hemen kızıyor. Hemen taktiği ayarlıyoruz arkadaşlar. Böyle olmadı. iki C D M L taktik var mı? Var. Tam dört iki üç bire geçtik. Larin'i forvete alacağız. Aboubakar, Aboubakar kanatta daha iyi ama hemen şöyle L S oynayabiliyor. Larin'i S T, Aboubakar'ı da şöyle L S yapalım. Evet. Şimdi stoperlerimiz güzel. Max Aarons şimdilik yedekleme yok. Hemen koyuyoruz Montero'nun yerine Max Aarons'u da. Ve şimdi başka olacak transfer. Ensakalo orada biraz kötü. altı milyona kim alabilir? Serbest kalma bedelli. Birkaç genç oyuncuya bakacağız hemen. iki yüz iki binde şey olduğu için kolay alabiliriz. sekiz milyon falan var yani şu an. Şimdi şurayı böyle yapıyoruz. Sonra del L B arıyoruz. Hemen arıyoruz. Şunu alırdım da paramız yetmez. Marcos Alonso falan var. A T G. on yedi yaşında bir Avude var ama almayacağız. Ba-, Balkovic, Baro, Benito var. Bernabei'yi alalım hemen. Bernabei'ye paramız yetiyor mu? Bakalım hemen. Çok iyi üç bölgesi var. Müthiş. Rotasyon dedi. yetmiş birden tamam diyelim. Neyse. üç yıl gelsin bize. on beş bin maaş. Çok mu verdik ya? Çok para verdik ya. Evet, şimdi bakıyoruz kaç over olmuş? yetmiş. Rotasyon oyuncusu diye seçtik kendisini. Şimdi herkesi oynatacağız. Şimdi bölüm bölüm yapacağımız için kariyeri. Şimdi N'Sakala'yı burada çıkardık. Bernabei'yi. Bunları mesela kupa maçlarında koyacağım. Bizim şu anki kadromuz bu şekilde. Evet, şimdi Lask Linz maçını simüle edeceğiz.
Bunlar gelmiş. Hiç transfer teklifi gelmemiş takım oyuncularımıza. Şimdi burada yenilebiliriz. Lask Linz'e karşı iki sıfır yeniyoruz. Cenk Tosun girip golünü atmış. Öbür golü kim atmış? Larin atmış. Güzel. Çok güzel. Buradan da para, para alırsak bir alacağım C D M çünkü Hutchinson bayağı düşecek ileride. Atiba. Anderlecht'e karşı oynayacağız. Genç oyuncular var. Ve Anderlecht'i de iki bir yeniyoruz. Hutchinson'la Aboubakar. Hutchinson'la söyledik, gol attı sonra. Evet, şimdi şurayı da şey yapalım. Chelsea'de Berghuis'i atmış. Friendly. Arkadaşlık maçı Reading ikinci, ikinci rakibimize karşı üç bir alıyoruz ve çıkıyoruz herhalde. Yarı finalde karşımıza kim gelecek? Yarı finalde karşımıza Almeida geldi. Kolay bir rakip. Ha, Yuva Kuran'a transfer teklifi kabul et direkt. Direkt direkt gitsin. Evet, şimdi Beşiktaş Almeria'ya karşı oynayacak. Takımlarda tanıdığım bir Carvalho var. Başka Kentelles var bir de. iki sıfıra geçiyoruz. Finaldeyiz. Ama yani şey olabilir. Bakalım. İkinci maç yok. Oo, Souza kırmızı kart cezalı. Onun yerine Hutchinson'ı oynatacağız. Hutchinson diyorum. Mensah'ı oynatacağız. Cam ama yok ya da Oğuzhan Özyakup oynatacağız. Ama C'de şeyde oynuyor. Hemen şunu C M yapıyoruz. Artı bir verdi. Evet, şimdi zaten kolay olduğu için final. Burada Max Aarons'u oynatacağız. R B Rozier'in yerine. Sonra L M'de Ljajic alacağız. Sonra Kanada çekecek, çekeceğiz N'Koudou'yu. Böyle. Evet. Şimdi iki tane yedek kadromuz, yedek gibi iki tane yedek oyuncumuz da yapacağız. Uğurcan Çakır'ı almış bu arada Inter. Kalecilerini aldık ki kalecilerini Uğurcan'la dolduruyorlar. Yedek kalecimizde evet. Hemen quick sim dedik ve dört üç penaltılarda kazanıyoruz. Çok güzel. Şimdi kaç? dört milyon geldiydi. Yaptım herhalde. Bakalım kaç milyon? altı milyonumuz olmuş. Şimdi Bizim bir C D M mi almamız lazım yoksa bizim bir kim almamız lazım? Bakalım hemen takıma. Takımda Ghezzal'ı tekrar kazandırmamız lazım takıma. Ghezzal güzel oynuyor gerçekten. Yani Ghezzal'a bakalım. Nerede Ghezzal? Raşit Ghezzal. Hemen satın alma teklifi götür. sekiz buçuk değeri var. Bizde altı milyon var. Hemen beş deneyelim. Belki kabul etmez de. beş milyon deniyoruz. Küfür etmez inşallah. Küfür etti. O yüzden kanat arayışına çıkıyoruz. Burası sol kanat oluyor herhalde. Bakalım ne lazım bize. R M. R M alacağız. Ama bu sezonluk tam kadro olmasına gerek yok. Şimdi R M'mize kim alacağız? R M. Mid R M arıyoruz. Çok saçma adamlar var. Alvarez, Alonso. Romario Baró çok güzel olurdu ama çok pahalı. Dur. Alabiliriz aslında. Bir şeyler yapıp alma şansımız var. Romario buraya player swap diyoruz. Forvetleri veremeyiz. İki forvet oynuyoruz. Wingers. Nkoudou ile Gökhan Töre diyor. Midfielders. Buradan Joseph gerek yok. Dorukhan'ı verip üstüne de en fazla on milyon verip on milyon verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz. on üç milyon dedik. Çok, ooo! Müthiş, müthiş oldu. Romario Mora müthişe geldi. Bedavaya geldi gibi oldu. Çok güzel. Ghezzal da bu sezon geçebilir. dört yıl istedi. Kabul ettik. yirmi dört milyon vermeyiz tabii ki. İleride bu potansiyelli bir oyuncu. Tamam tamam. Hemen şunu da remove bonus yapıyoruz. Teklif otuz beş istedi. Ve Romario Bora takımımıza hoş geldin diyoruz. Send offers. Raşit Ghezzal'ı tabii ki her zamanki gibi alamadık. yetmiş üç mü? Güzel güzel. Güzel. Gökdeniz Bayraktar. Oo. sıfır otuz altı K kalmış. Hemen şuradan yedeklere Romario Baro'yu da koyuyoruz. dokuz gitmemiş, ne saçma. dokuzu istememiş bunlar herhalde.
Çok iyi takım. Beşiktaş hep kalecilikten FIFA'da böyle kötü oynuyor. Evet, şimdi Ankaragücü maçına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Ankaragücü maçına gelmişiz. İki, iki maç nasıl oynamayı becermişler. Hemen Ankaragücü'nün yedek kadroyla gelelim. Bernabei var. Niye burada Bernabei oynuyor? Ha, geçen koyduk ya Matsuaras'ta oynuyor. Tam yedek kadroyla çıkacağız. Töre'de, Töre'yi de R M'ye koy. Ama çok kötü oynayacak Töre'ye. Hemen Ankaragücü maçını bence yeneriz. Hemen Quicksim diyoruz ve bir bir berabere kalıyoruz doksanda atarak. Çok saçma şeyler oluyor. Ankaragücü'yle berabere kaldık. Yedek kadroyla çıktık diye mi acaba anlamadım da. Töre de kırmızı yemiş girer girmez ya. Sinir oldum. Romario Baró oynasın, ne yapayım? Roser niye girdi? Romario Baró şimdi. N'Sakala sıfır. Bernabei yetmiş bir. Bernabei şu an daha iyi gibi görünüyor. yetmiş bir'e de. Ramos yetmiş dört artı iki. Evet arkadaşlar, şimdi öbür maça simüle edeceğiz. Takım güzel. Ben niye Oğuzhan hala orada oynuyor, unutuyorum hep. Şunu hemen koyalım, nerede? Toköz gitmedi, ben onu anlamadım. Souza'yı koyayım hemen şuraya. Ama C D M. İki C D M ile de oynadık ama. Şuraya C D M'yi yapıştırdık. Hutchinson'ın da C D M. Hutchinson'ın bir de başka mevkisi yok. Şimdi öbür maça geçelim şimdi. Ay. Bence G F K'yi yeneriz. O yüzden Gençler Birliği'ne, Gençler Birliği maçına geçelim.
Yeniyor muyuz? Yeniyor muyuz? Hemen bakıyoruz. Galibiyet alıyoruz. Evet, şimdi Gençler Birliği maçındayız. Gençler Birliği şu an onuncu. İyi gitmiş. Bizim hala bir maç eksiğimiz var. Yeni oyuncu göremiyorum ben. Bizde moraller iyi, güzel. Şimdi bir bekleyin, hemen şuraya giriyoruz. Rozier'in falan da morali gidiyor gittikçe ama. O yüzden Rozier'i hemen dikelim şuraya. Umarım Baro oynuyor mu? Oynuyordur herhalde. Sonra Ljajic'i dikelim Romario Baro'nun yerine bir maçlık. Quick sim diyoruz ve kazanıyor muyuz? iki sıfır. Abbakar'la Aarons Ljajic'in yerine açılsın. Aarons Ljajic'in yerine nasıl gidiyor ben onu anlamadım. Şu an dördüncü getiriyoruz. Fenerbahçe üçte üç yapmış. Çok garip ya. Romario Boro, N'Koudou. Video altı altı olmuş hemen. Wellington artı beş. Aarons arada oynadığı için böyle. Rozier elli dokuz, güzel güzel. Handanovic de artı altı. Çok güzel takım. Mutsuz göremiyorum ben. Şimdi Antalya maçını yeneriz. O yüzden Hatay maçına geçiyoruz. Antalya maçını bence yeneriz gibi geldi ama yenemezsek çok kötü olur. Yendik, çok güzel. Evet arkadaşlar, Hatay maçına geldik. Şu an üçüncü götürüyoruz ama kazanırsak on üç puanla ikinci oluyoruz herhalde. Souza. Şimdi yedek kadroyla çıkalım. Max Aarons girsin. Sonra Adem Ljajic girsin Romario Baron'un yerine. Sonra Cenk girsin Larin'in yerine.
O menajer reytingimiz de çok güzel. Yanlışlıkla buraya girdim. Ve Hatay maçına Fenerbahçe Fener Galatasaray maçı falan olursa simüle etmeyeceğim. Oynayacağım. Direkt üç bir. Hutchinson üç gol atıyor. doksan ikiye çıktı ve birincilik. Takımımız müthiş gidiyor şu an. Bütün oyuncular bir de mutlu. Töre çok kötü ama. Maalesef Töre çok kötü. Şimdi Montero'yu falan da oynatacağım ama unutuyorum işte. N'Koudou yedeklere koy. Evet hemen başka. Oo, Başak Trabzon maçı var. Ama Başakşehir maçına geçiyoruz. Başakşehir maçını oynamayacağız çünkü derbi de değil. Bence Göztepe'yi yeneriz gibi geliyor yine. Göztepe'yi berabere kaldık ya. Göztepe beraberliği çok ağır bir kayıp oldu. Oo, bunu yenmemiz lazım. O yüzden yedek kadroyla değil en iyi kadromuzla çıkacağız. Ölüm kalım maçı bu maç. Larin kırmızı kart görmüş. O yüzden Tosun oynayacak orada. Valent Rozier. Sonra hay sonra yetmiş dokuz gözüküyor. Lois seksen gözüküyor. Tamam. Güzel. Bu, bu kadroyla Başakşehir'i yenebiliriz. Başakşehir şu an çok kötü gidiyor ama <laughs> oyun da çok iyi. Çünkü geçen sezonun şampiyonu.
Thanks for joining us. We're now ready for questions.
Evet, takım mutlu. Evet, hemen yüzde yüz kazanacağız diyoruz. Abla, perdeyi açar mısın? Evet arkadaşlar. Hemen yaptık bu maçı. Ne yapacağız? Duarte, Ebrian, Bolingo bunlar çok yüksek olduğu için birinciler. Ve kazanıyor muyuz? Yeniliyoruz ya. Nasıl yenildik anlamadım ki ben. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da herkese görüşürüz.